Hepinize yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün size nasıl Spider-Man oyunu indireceksiniz onu göstereceğim. Normal Spider-Man gibi güzel değil ama onun kadar da güzel. Bir tanesi bu Play Store'dan yükleniyor. Bir tanesi de bu Chrome'dan yükleniyor. Chrome'dan yükleneni göstereyim. Chrome'a giriyorsunuz. Açılsın hemen. Şuradan normal ana sayfaya geçeceğim. Ben hemen yazıp geliyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yazdım. Bakın bu. Bunun aynısını yazıyorsunuz. Aratıyorsunuz. Bu çıkıyor. Buradan aşağı kaydırın. Şuna basın. Bundan indirin. İndirdikten sonra zaten ilk başta reklam verecek. Reklamı buradan atlıyorsunuz. Atladıktan sonra da direkt zaten indiriliyor. Ben tekrar indirmeyeceğim. Zaten yüklü. İkinci oyunumuz bu. Bunu da Play Store'dan yüklüyoruz. Giriyoruz Play Store'a. Sonra aratma yerine Spider-Man Freeze yazdığımızda direkt aşağı kaydırdığımızda direkt çıkıyor. İlk bunu tanıtacağım. Ben bunun kurulumlarını yaptım ama diğerini yapmadım. Ben size diğerini tavsiye ediyorum. Çünkü o daha güzel. Çünkü bunda bir tane araba var. O arabayı kovalıyorsun. Yapıyorsun görevi, sonra bitiyor. Bitiyor, başka daha hiçbir şey yapılmıyor. Şuradan buna basıyorsun. Hemen şuna basıyorum. Burada kostüm var. Diğerinde kostüm yok arkadaşlar. Bunda kostüm çeşitli var. Bakın gördüğünüz gibi kostümler bir sürü. Ama bakın böyle. Şöyle ben iki elimle oynamadığım için şöyle oynamaya çalışacağım. Şöyle. Bakın şuna bastığınızda, bakın basılı tuttuğunuzda gördüğünüz gibi yine aynı görevi yaptırıyor sanırım. Evet, aynı görevi yaptırıyor. Yapmak uzun sürüyor. Bir de tek elle olduğum için çok zor. O yüzden yapamam şu anda. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Şöyle şu tarafa gelelim. Bir saniye. Bakın arabayı da yakaladık. Şöyle arabayı vuruyoruz. Buradan çekiyoruz.
Bundan sonra tamam'a basın. Gördüğünüz gibi daha kafanıza göre takılıyorsunuz. Daha hiçbir işiniz olmuyor. Araba falan da yok. Bundan hemen çıkalım. <clears throat> Bu da diğerinin aynısı. Bu da ama bu daha güzel. Göstereceğim şimdi. Bunu sil yükle yaptım. O yüzden bu kurulu değil. Hemen kuruyup geliyorum. Şöyle arkadaşlar. Sanırım kuruldu. Ama tekrar kurulum istemez inşallah. Bundan buna basıyorsunuz. <clears throat> Böyle yükleniyor. <clears throat> Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Bu videoya bir 100 like, 50 abone de gelirse çok güzel olur arkadaşlar. Bakın böyle. Bu da bayağı bir şeyler söylüyor. Buradan direkt buradan bakın şöyle. Geçtim hızlıca. Böyle burada bayağı bir şeyler anlatacak. Ben buraya geçeceğim. İngilizce şekilde anlatıyor. Anlatmalara geçtik arkadaşlar. Şöyle bir tane uzun şey de izletiyor. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Şöyle. Burada da bir anlatma olacak. Sanırım oraya da atlayız.
Hey everyone, I'm Finn Floman, just your regular college dude, nothing fancy.
Bu da böyle anlatıyor ama İngilizce anlatıyor.
I'm the type of guy who's just quiet, you know, bullied often, kinda outcast, typical background character vibes.
Ama az çok anlayabiliyorsunuz.
So, it was just another day.
Şöyle siz izleyin.
I was feeling super drained and just sitting on this old campus bench with my energy drink. Thought I'd just chug it and power through like always.
Arkadaşlar kısaca ben size anlatıp geçeyim.
But here's where it gets weird.
Arkadaşlar orada gördüğünüz enerji içeceği var.
Out of nowhere, someone freaks out and throws this alien spider.
Bu örümceği fırlatıyor.
Can you believe that?
Enerji içeceğinin içine düşüyor.
And guess where it lands? Yep, right into my drink.
Düştükten sonra onu içiyor.
Like, seriously? Perfect aim, huh?
İçtikten de sonra kaslı falan oluyor.
Me? Totally clueless.
Örümcek adam oluyor.
Took a big sip and something's wrong.
Ama bunda örümcek adamın kostümleri yok arkadaşlar.
Like, really wrong.
Çünkü
My whole body felt like it was glitching.
çalıntı falan olur.
Like I short-circuited or something.
Başka hedeflere girmesin diye.
Muscles tense, hands twitching, chest pounding, blood, DNA, weird visuals, all messed up.
Yok bunda. Gördüğünüz gibi güçlendi arkadaşlar.
Yep, I know it's super gross, but that's how it happened.
Benim tavsiyem bu arkadaşlar. Bence bunu indirin.
That's how I became, well, not, but I'm kind of the fused version, the spider fuser.
Hem indirmesi de kolay. Spider adam oldu gördüğünüz gibi. Bunda görevler bitmiyor.
And I really should delete this video soon.
Bakın böyle bir kostüm var.
If it leaks, I'm cooked.
Bu kostümden başka yok. Örümcek adama çok da benzet. Şöyle başladı.
Hemen gördüğünüz gibi bu da bizim yapmamızı isteyecek. Bakın, şuna basıyoruz. Bakın, şöyle zıplayıp bekle. Tek elimle yaptığım için zor oluyor. Gördüğünüz gibi.
Ow! Bro, that wall just folded me.
Bu bence daha güzel. Bakın şöyle. Kostümü olması da güzel. Hem bunda şöyle de göstereyim. Telefonu da var arkadaşlar. Öncekinde yoktu. Benim tavsiyem yani bunu indirin. Buradan zaten ayarlar yapılı, benim ayarlarım. Gördüğünüz gibi bunda görevler var. Burası bulanık. O görevleri gidip yapıyorsunuz.
Yeah, walls hit harder than bad guys.
Yaptığınızda açılıyor arkadaşlar. Niye böyle oldu? Heh. Benim tavsiyem bunu indirin ama siz bilirsiniz. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.